Endometriozisiniz, gebe kaldınız. Acaba gebelikte herhangi bir hastalığa yönelik risk artışınız olur mu? Eskiden yani her iki durumun birbiriyle bu kadar ilişkili olduğunu dürüstçe çok farkında değildik. Dünya farkında değildi. Zaman ilerledikçe endometriozin sadece gebe kalmayı etkilemediğini, gebelikten sonra da bazı durumlarla sık ilişki içinde olduğunu gördük. Bu oran artsa da bilelim ki biraz sonra söyleyeceğim şeyler çok yüksek oranda karşımıza çıkmıyor. Bir endometriozisi olan kadınlar diğer kadınlara göre bir miktar daha erken doğurabiliyor. Su keseleri bir miktar daha erken açılabiliyor ve doğum eylemi erken başlıyor. Çocuğun eşi dediğimiz plasenta doğum yoluna doğru yerleşmemesi gereken yere yerleşip orayı tıkayabiliyor. Çocuğun eşi bir miktar erken ayrılabiliyor ve erken doğumdan dolayı da bebekte de bazı sıkıntıları biraz daha fazla görebiliyoruz. Ama her endometriozli kadında bunlar olmuyor. Mutlaka olacak anlamına gelmiyor. Fakat gebeliğin başında özellikle belirgin bir endometriozi varsa bu kadında buna benzer risklerin bu kadınlarda daha sık görüldüğünü hastayla paylaşmak lazım. Ama mutlaka bunların o hastanın başına gelmeyeceğini de belirtmek lazım.